EYT, asgari ücret, terörle mücadele. Cumhurbaşkanlığı kabinesinde gündem yoğun. Kabine Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplanacak. Gündemin ilk sıralarında emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi var. Yaş seçeneklerinin bütçeye etkisi ve düzenlemenin meclis takvimi ele alınacak. Asgari ücret pazarlığında ilk toplantı geçtiğimiz hafta gerçekleşti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in devleti temsilen oturduğu masadan yansımalar kabine toplantısında ele alınacak. Asgari ücretlinin alım gücünü artıracak, enflasyona karşı elini güçlendirecek rakam üzerinde değerlendirmeler kabinede yapılacak.
Ortalama kamuoyunun beklentisi.
Enflasyonla mücadelede kabinenin yakın takibinde. Hayat pahalılığının ortadan kaldırılması için atılabilecek adımlar kabinede müzakere edilecek. Fahiş fiyat uygulayan marketlere karşı denetimlerde gelinen son durumla ek tedbirler o toplantıda görüşülecek. Ayrıca yurt içi ve sınır ötesindeki terör operasyonlarındaki son durumda mercek altına alınacak. Suriye'nin kuzeyini hedef alması beklenen kara harekatı, harekatın hazırlıkları da toplantıda görüşülecek. ABD ve Rusya ile Suriye üzerine yapılan görüşmelerde toplantıda değerlendirilecek.